Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Balloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde zengin olmak için arkadaşlar Monopoly oynayacağız. Çünkü bir tane oyun aldım arkadaşlar, 500 elmasa. Köye kurdurttum. Elimde görmüş olduğunuz gibi zarlar var. Benim zarım kırmızı arkadaşlar. Bakın atıyorum mesela, diyelim ki kaç geldi la bu? 2 mi 4 mü la bu? Hemen arkadaşlar balon kafayla Noob'un yanına doğru gidelim. Noob buraya kaç kişi sığar ya diye tartışıyorlar arkadaşlar. Nereye sığdırmaya çalışıyorlar? He, suya sığdırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yok ya, sığmaz ya o kadar kişi. Bak şimdi çılgınca bir şey yapacağım diyor. Aha, ne yapacak acaba? Dur bakayım. Uuu, suya atladı. Bak sen. Of ya, çılgını falan filan diyor. Sen orada boğulsaydın sana gülerdim. Şimdi arkadaşlar hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. No, bence sen bunu atlayamazsın diyor. La atlama atlama, seni kandırıyor. Atlama sakın. Atlama sakın. Ah, boğulacak. Bak işte, bak bak bak, yaptığı şeye bak ya. Arkadaşına niye böyle davranıyorsun? Sen niye atlıyorsun ki? Yani sen düşünemiyor musun? Trolledi işte seni ya. Şu balon kafa bak, elinde ne var? Hem bana niye vurdun ha? Bak zar. Gördün mü? Havuç kokusu. Evet havuçlu bak. Vallahi havuçlu zar. Dur onu alamazsın alamazsın. Ben sana bir tane vereyim, al. Bu da şey mavi zar. Al. Kırmızı zar aldım. Balıklı yoktu. Balıklı almayayım çünkü biliyorsun çok kötü kokuyor. Ha tamam, şimdi at onu bakayım. Nubia bedavaya verdi. Ne noobsun diyor. La oğlum öyle değil lan, öyle değil. Atacaksın yani. Elinde sallayıp at bakayım. Allah Allah, bunu öğreteceğiz. At bakalım bir daha. <laughs> Hayır, böyle atacaksın. Çaldı. Çaldı çaldı, yakala yakala. Bak oyunu oraya kurmuşlar. Volkan bak ne aldım gördün mü? Monopoly. Dur bekle, şuradan başlıyoruz. Gel buradan başlıyoruz, tamam mı? Başlangıç yerini niye yapmamış bunlar? Bak ya, her şeyi ben mi yapacağım? Tamam, buradan başlatıyoruz, tamam mı? Kopanoni mi? Yani işte bak zar atıyorsun, tamam mı? Mesela at bir tane zar. Oha, oraya kadar değil la oğlum, ne attın ki? Dur bakayım bir dakika. 4 atmışsın, tamam mı? Bak şimdi buradan geliyorsun. 1, 2, 3, 4. Burada duruyorsun bak şuradaki blokta. Heh, o kadar değil, o kadar değil. Şurada şurada. Buradaki blokta dur. Heh tamam. Şimdi ben atıyorum. Dur bakalım. 1 geldi. Tamam. Bunun içinde ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. İçine bak bakayım. En çok ben attım. Ne varmış içinde? Boş mu? Tamam Noob, şimdi sen at bakayım. La oğlum öyle bunun bana attırmayı öğretsene ya. Bu atamıyor ki. Fırlat ya, atma diyor. He 5 attı. Tamam şimdi bir dakika. Balon kafanın önüne geç bakayım. Balon kafanın önüne geçeceksin. Birazcık daha ileri git. He, bununla oynamak birazcık zor. Tamam neyse sen balon kafa nereye giderse oraya git, tamam mı? Tamam mı? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu oynayamayacak. Balon kafa at bakalım bir. Ne atacaksın? Yakını at da ben de göreyim. 3 attın. 3 blok gideceksin. 1, 2. Bak neredeydin? Buradaydın. 1, 2, 3. Buraya geleceksin. Heh, Allah Allah. Şunlarla oyun oynamak ne kadar zor ya. Kaç attın bakayım? 2 mi? Ulan Noob senin yüzünden aynı yere geldik ya. Boş ya bu nasıl diyor. Yapacak bir şey yok. At bakalım bir. Ne gelecek? Hadi bakalım arkadaşlar. Aha 1 geldi. Bir blok ileri git bakayım. Bir adım git. Heh aferin. Dur bakalım ben atıyorum. Aha 5 geldi. Ya çıkan şeye bak ya. 1, 2, 3, 4. Ya ben gelseydim ben olacaktım. Aa! Sayılmaz bu. Sayılmaz. Hile. Hile. Troll varmış lan burada. Trollendim. Ağlama ya diyor bir de ya. Tamam at bakalım zar. Hadi bakalım. Arkadaşlar valla ben neredeydim bilmiyorum ki. 5 at. He ben balon kafanın yanındaydım. Tamam orada da ne var içinde? Boş mu? Tamam oh be. Ne attım? 2 mi? 1, 2. Ne var bunun içinde? Aha. Aha sandalyeye bak. Bak bak turuncu. Havuçlu. Ağla. Yok bakamazsın. Sat bana hemen. Tamam ver. Ver 1000 elmas. Tamam sonra satış işlemi gerçekleşir. At bakalım zanını. At bakalım ne atacaksın? Arkadaşlar troller falan varmış. Lan nerede göremiyorum ki? 5 attın. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Şu beyaza gideceksin. Git bakalım beyaza. Heh. <laughs> Troll varmış. <laughs> Tamam güzel arkadaşlar, güzel güzel. Trolledik. Trolledik. <laughs> Vallahi var ya. Bakayım harbiden 5 miydi? O 5 varmış. Tamam güzel güzel. Şimdi arkadaşlar ben atıyorum İnşallah arkadaşlar 6 gelmez. Yok gelse de gidemiyorum. Tamam atıyorum, attım. 5 geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Bunda ne var? Hiçbir şey yok ya. At bakayım balon kafa sen. Tuna sen de at bakalım. La oğlum oraya değil. <laughs> Tamam bir blok. Turuncuya geçeceksin. Heh. Ne çıktı içinden? O ne be? Oo kalkana bakın. Arkadaşlar inşallah yani 2 atmam ya. Atıyorum. Ah tamam 5 at. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar şöyle gidiyorum. Trole yakalanmayalım. Heh. Bu ne? Aha troll çıktı içinden. Vallahi troll çıktı. Tamam Sına sen de at bakalım bir. Nava atma. Nava at. Bir geldi. Ne var içinde? Ne göremiyorum ki kalkandan. Dur bakayım. Oo arkadaşlar havuç suyu çıkmış ya. Dur bakalım bana ne çıkacak? Hop bir blok mu? Arkadaşlar bu boş çıktı ya. La hep bir atıyorum. Nasıl bir zarsın sen ya? Kaç attın? 5 attın. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Şu kırdığım var ya oraya git. Git bakalım. Hadi. <laughs> Troll. Arkadaşlar Noob da takip ediyor. Deli misin? Niye takip ediyorsun ya? Troll var. Tamam tamam, o trole daha düşmezsiniz. Şuraya gidecek. Bakalım içinde ne var? <gasps> Arkadaşlar fırın varmış ya. Çalsam mı acaba? Çalsam mı çalmasam mı? Çalmayayım ya. Şimdi ağlar arkadaşlar. Tamam geç geç. Şuradasın he. Ne çıktı içinden? Fırın çıktı he. Vallahi var ya şanslısın ha. Aha 5 çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. Hop zıpladım. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Eve lazımdı ya diyor. İşte bana da çıksaydı iyi olurdu. At bakalım. 5 çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. Şu tane rengiye gideceksin. Git bakalım. Hayır ilerideki he. Git bakalım. Ne çıktı? Oo! Arkadaşlar şuna bakın. Oo çok iyi lan. Oğlum sende bu yetenek var mıydı lan? Oğlum bu sahte bir şeydir lan. Allah Allah. Hadi ya harika şeyler var diyor. Tamam tamam atıyorum. 4 çıktı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ha şurası. Dur bakayım. Hiçbir şey yok bunda. At ya at. Bana hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar ya. Zar mı tutuyorsun lan sen? Şuraya geçiyorsun. Bu nasıl? Bu nasıl? Heh. Geç bakalım oraya. Ne çıktı? Vallahi arkadaş. Aa! Baksanıza ya. Vallahi ben çarkı felekteyim sanki. Bana hiçbir şey çıkmıyor ya. Evimi dizdim diyor arkadaşlar. Gerçekten bana hiçbir şey çıkmadı ya. 5 çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya gideceğim. Bak yine boş. Atla sen de. Şanslı ya. Bakayım. 1 çıktı. Ne çıktı içinden? Ya ne? Kaç elmas çıktı? Ya bir avuç elmas çıktı. Arkadaşlar vallahi zengin oldu ya. Dur bakalım. Ben atıyorum. Bir attım. Burada ne var? Mario'nun kostümü. Süper Mario olma yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Baksanıza ya. Yakıştı he. Zengin konoponisi. Evet olabilir. At bakalım zar. At at at. Arkadaşlar şanslı ya. 4 attın. Önümdesin. Tam buradaki blok. <laughs> Ne çıktı? Boş çıktı. Tamam güzel güzel. Kaç attım? 3. 1, 2, 3. Pardon yanlış oldu. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Yanlış. Dur bakayım. Ya yine boş ya. Almadım vallahi almadım. Kaç? 3 blok. Tamam şuraya geliyorsun. Önüme geliyor. Ne var içinde? Lan vallahi bir şey almadım. Yemin ederim almadım. Altın vardı gördüm ya. Ya yok yok. Yok içinde bak. Allah Allah. Ya noob almıştır belki. Sen mi aldın lan keltoş? Ya vallahi almadım diyorum. Vallahi almadım ya. <laughs> Altın yok üzerimde. Al ara. Al ara. Ara. Ceplerime bak. Ne oldu? <laughs> Hadi ya oyna diyor bir de ya. Tamam atıyorum. 3, 2, 1. La niye vuruyorsun? Allah Allah. 3, 2, 1. Attım. 5 çıktı. Geçen el sen de bana vurdun diyor. 1. Pardon yanlışlıkla oldu. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Tamam tamam. <laughs> Ya <laughs> Öldürüyorlar ya. Allah Allah. 1, 2, 3, 4, 5. Burası. Aha. Hem noob hem suçlu ya. La oğlum hem suçlu hem güçlü olacak. Al bak bu. Gördün mü? Oyna. 5 çıktı. 2, 3, 4, 5. Ha şu kahverengi yerdesin al. Buradasın. <laughs> Yolda geçerken trollendi ya. Noob lan sen ne yapıyorsun lan? Şurada şu bloğun üzerine gelsene. Gel gel. Hop hadi. <laughs> Nereye gitti lan o? <laughs> Sen niye ölmedin bundan? Ne bileyim ölmedim. Blokları atlamak yok mu? La o zaman trolleniriz durduk yere. Alakası yok. Yani gideceğim bloğa gideceksin. O zaman ben de atlayacağım diyor. Tamam tamam atlamak yok. Atlamak yok. Tamam arkadaşlar kime troll çıkarsa 5 çıktı. Bak bir de vuruyor. 1, 2, 3, 4, 5. Allah'ım inşallah troll falan yoktur. Hangisi benim değil? Lan bir blok önümdekiydin işte. Bir blok önümdeki. Bak bakalım. Ne çıktı içinden? Lan ne çıktı içinden? Niye bu kadar seviniyor? Ya bir avuç çıktı diyor ya. Çık lan önümden. Çık önümden. Çık. Kaç blok gidecektim? 3, 4, 5 mi gidecektim ya, anlamadım ki. Ah tam burası diyecektim. Aha da trollendik. Trollendim işte ya. Baksana ya ölüm bile oluyor. Neredeydim lan ben? 2, 3, 4, 5 tane. Buradayım yani buranın üzerinde duramıyorum. At bakalım hadi ne oldu? At at. La oğlum içine atmayacaksın. Heh. Bir blok. Ne çıktı? Baksanız arkadaşlar ya. Hayır altıma koyma. Hayır. Oo! Lan nasıl yaptın bunu? Vaa nasıl yaptın bunu? Bak hele bloklar konuluyormuş. Konuluyormuş. Hop bir anda kapattım. <laughs> Arkadaşlar ben de atıyorum şimdi. <laughs> Hemen dur dur dur. 2 blok. 2. 1 2. Ne çıktı? Yine boş ya. Oyna be oyna hadi. Oha 2 attın. Beyazdasın. Şu var ya. Heh. Ne var içinde? Boş. Tamam dur bakalım. Attım bir tane. 2 çıktı. 1 2. Allah! Ne oluyor lan oğlum? Şşş. Oyun oynuyoruz burada. Aha. Şunlara bak ya, enteresan enteresan bir ödül kazandık. Bak ne çıktı gördün mü? Bak bak. Ağla. Ne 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 ne. At at hadi zar at. Keşke bana da çıksaydı diyor. Aha bir geldi. <laughs> Gel bakayım trole. <laughs> Aa iyi oldu sen de atlayacaksın. Atla lan aşağı. Atla lan. Hadi lan. <laughs> Hadi atlayacak. Öyle bir şey yok. İkiniz aynı oyunu oynuyorsunuz. <laughs> Gider ayak bir tane de vurdum arkadaşlar ya. <laughs> Atıyorum bak atıyorum. Attım. 2 mi? Lan bu zar var ya hep 2'de kaldı he. Hadi bakalım. Boş çıktı ya. At bakalım bir tane zar. 2. Ne o 2 mi lan oğlum? Ne lan o? 2 mi? Vallahi bilmiyorum nasıl 2 la o? Boş diyor. Hadi bakalım attım. 1 çıktı. Aha. Wow, çıkan şeye bak. Telefon işte ne olacak? Ya. Ağla ağla hadi zar at zar. Arkadaşlar daha da değişik şeyler. Aha 3 blok burası. Zaten ben burayı aldığım için boş kalacak. Yapacak bir şey yok. Atalım bir tane. 4 çıktı. 1. Lan oğlum öyle bir şey yok ya. Senin yüzünden trollendim. Oğlum burası neresi lan? Çok karanlık. Bir dakika burası 1, 2, 3, 4, 5. 5. blokta 1 geldi. Gel bakayım trole. Ne çıktı ne çıktı? Göster. La çıkan şeye bak ya. Çıkan şeye bak ya. 2 attım. Şöyle. Ya yine troll bu ya. Bu çıktı hem de bir avuç diyor arkadaşlar. Lan bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Gel lan buraya. Arkadaşlar korkunç yere geldim. Merhaba. Arkadaşlar biri var burada. Git lan. Oğlum git lan. Çıldırdı delirdi iyice. Öl lan oğlum, senin ne işin var burada? Arkadaşlar ölmüyor. Öleceğim lan, yardım edin yardım. Allah Allah, korkudan var ya. Ödüm koptu. Dur bakalım neredeydik? Şuraya mı düşmüştük? Ha buraya düşmüştük tamam. Sıra sende, at bakalım. İnşallah 5 atarsın lan. Oğlum 2 attı lan yine. Tamam şurası şurası. Gel bakayım burada ne var? Oo kesin bir şey var ya. Ne çıkarttın? Aa baksana çaydanlık evini falan dizdi ya arkadaşlar ya. Ne çıktı? 2. 1, 2. Bir şey yok, boş. Kaç çıktı? 3. Şurası bak, buraya geleceğim. Aha. Baksanız arkadaşlar, her türlü güzel eşya balon kafaya çıkıyor. 5 çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. Yeşildeyim. Hadi bakalım. Bak işte. Ama böyle bir şey olabilir. La oğlum sen niye atlıyorsun ya? Baksanız arkadaşlar, trollendim yine. Bana hep troller çıkıyor. Bak normalde bunu ayarlamak lazım. Tamam oyna bakayım, oyna. İlk bitiren de para alacak. 3. Kırmızıdasın. Tam burada bak bu. Ne çıktı içinden? Ha bir dakika lan oğlum, yanlış saydım. Siyahtasın pardon. 3 3. Heh. Ne çıktı? Boş mu? Tamam şimdi arkadaşlar. 6 veyahut da 5 atarsam kazanmaya yakın. Dur itme itme. Aha 5 attım. 1 2 3 4 5. Aa, boş çıktı ya. Bir sayım kaldı ha, bitireceğim. Kaç attı? 2 attı. Şuradasın. Bak burası. Burası. Ne çıktı? He, boş çıktı. Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 2. Kazandım. Konaydı. Konaydı, kazandım. Hadi ağla. Ağla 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 ağla. Önemli olan kazanmak değil. Kazanmak işte. Bak kazandım. Ağlama ağlama. Kazandım işte. Bakın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane Mario kostümüm var. Daha almadığımız sandık var. <gasps> Elmas geldi. 2000 elmas geldi. Bak kazandım diye 2000 elmas geldi. Evet, bir buraya geleceğim. 2000 2000 bak 2 avuç. Oo, ağla ağla ağla, hadi hadi yere. Yo vermem ki, niye vereyim? Yarısı benim. Vermem lan, yürü lan yürü lan, hadi. Hadi hadi arkadaşlar, vallahi yine zengin olduk ha. Öldürüyor. Dur lan, benim de silahım vardı. Gelsene gel gel, ne oldu? Bak bak bütün sandıklara bakıyor. Oğlum ceza alırsın var ya, gel buraya. Hop hop, bir anda döndüm sana. Ne oldu? Aa! Arkadaşlar ya, en son ben öldürdüm diyecek yine ya. Bak gel buraya, kaçma. Gel ben öldüreyim. Kaçıyor bak bak, sürünerek kaçıyor. Arka ellerini falan kaldırıyor. Arkadaşlar ben bunu bir yakalayayım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Vallahi zengin olduk yine. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Like tuşu gerçekten değişmiş arkadaşlar. Like atarsanız bir bakarsınız. En son ben öldürdüm ağına diyor. Ben seni ağlatacağım. Gel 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 gel. Ha ne oldu? <laughs> Kaçma. Kaçamayacaksın.